Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kahvaltılık tarifi hazırlamak istiyorum ben. Çok basit, börek tadında ve gerçekten çok lezzetli. Hafta sonuna belki denemek istersiniz. 2 tane patatesimiz var, 2 tane yumurtamız var. Şöyle 100 gram kaşarımız var burada. Çeyrek çorba kaşığı tereyağı, maydanoz ve baharatlarımız. Ben birer çay kaşığı kullandım hepsini de. Karabiber, pul biber, toz kırmızı biber, kimyon, köri, kekik ve de çörek otu koydum. Şifasından faydalanalım. 2 çay kaşığı da tuz. Birazcık da sıvı yağ kullanacağız. Şöyle 30 santimlik bir tavamızda pişireceğiz arkadaşlar. Patateslerimizi soyuyoruz. Patateslerimizi soyduk, yıkadık ve rendeliyoruz. Yumurtamızı da rendeliyoruz. Kaşarımızı da rendeliyoruz. Yumurtalarımızı kırıyoruz arkadaşlar. Bir tane büyükçe bir kabımızın içine. Yumurtamızı çok iyi bir şekilde çırpıyoruz arkadaşlar. Baharatlarımızı, tuzumuzu, her şeyimizi de koyalım. Birlikte çırpalım. İyicene karıştıralım. Maydanozumuzu da koyalım bu arada. Patatesimizi ve kaşarımızı ekliyoruz arkadaşlar. Hepsini bunun içinde karıştırıp tavamıza alacağız. Birazcık tavamıza yağ koyacağız tabii ki ve tereyağımızı eriteceğiz. Bunları da iyicene karıştıralım. Çok iyi bir şekilde hepsi birbirine geçsin bütün malzemeler. Hamur şeklini alacak. Karıştırdım arkadaşlar. Bakın. Böyle hamur derken yani iyicene birbirine geçsin malzemelerimiz. Şimdi birazcık sıvı yağ alıyoruz tavamızın içine. Şöyle. Tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağımız erisin. Eritiyoruz. Tereyağımız eridi arkadaşlar. Şöyle her tarafına bulaştırıp malzememizi döküyoruz. Bu esnada tavamızın altı kısık ve bunu tavamızın içine bir güzel şekilde yayıyoruz. Börek şeklini alacak. Omlet mi dersiniz artık? Börek mi dersiniz? Şöyle düzleştiriyoruz. Her tarafını eşit miktarda olmasına birazcık özen gösteriyoruz. Her şekilde pişiyor ama gene de daha güzel olsun diye şöyle ben iyicene yayıyorum. Düzleştiriyorum. Altını orta ateşte açıp Ağzını da kapatıp pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Benim şöyle bir kapağım vardı. Balık tavasının kapağı bu. Çok pratik oluyor bu tür işlerde. Şimdi böyle pişmeye bırakıyoruz. Bakalım ne durumda. Evet, bakın pişmeye başladı. Üzeri kuruyana kadar dokunmayın arkadaşlar. Üzeri kuruduktan sonra çevireceğiz. Bakalım arkadaşlar. Evet, yaklaşık 10 dakika oldu. Bakın tavayı bıraktı. Ama 1-2 dakika daha bekleyelim. Evet arkadaşlar, tamamdır. Şimdi böreğimizi çevireceğiz. Oo, bakın. Mükemmel bir şekilde kızardı. Şimdi 5 dakika kadar da arkasını pişirelim. Evet arkadaşlar. Omletimiz pişti. Börek mi dersiniz artık, omlet mi dersiniz? Ben tekrar öbür yüzünü tabağıma vereceğim. Şöyle bakın. Misler gibi oldu. Gerçekten. Ben bir de kesip şimdi içini size göstermeye çalışayım. Sıcak ama olsun, sıkıntı değil. Zaten çok kalın olmuyor. Dolayısıyla pişiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Yanında çay ve ben domates ve salatalık kestim. Şöyle. Evet, çok sıcak şu anda. Kesemedim. Heh. Bakın. Bakın arkadaşlar. Tamamen pişti. Ve müthiş lezzetli. Çok güzel bir kahvaltılığımız. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun arkadaşlar.